Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yalçın, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Şimdi Yusufeli çevre yoluna indik ve ne kadar su değişimi olmuş, ne kadar su geri çekilmiş, bunu sizler için gözlemlemeyi düşünüyoruz. Şimdi hemen beraber ölçelim bakalım kaç adım su geri çekilmiş. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 142, 143, 144, 145. Evet arkadaşlar, siz bu arayı hızlı geçersiniz. 145 adım saydım. Ortalama benim adımım da biraz küçük olduğunu varsayarsam, bir metrenin altında olduğunu varsayarsam, ortalama 100 metre geri çekilme olmuş Yusufeli çevre yolunda baraj kapakları açıldıktan sonra. Bugün zaten hava yumuşak, karla karışık yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi buralar hep buzdu. Buzlar açılmış. Burada durum böyle. Bakalım diğer yerlerde ne kadar geri çekilme olmuş. Onları da anlık sizinle paylaşacağım. Bu arada 29 Ocak 2023 tarih.